Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Çok bir fail aldık yani, biliyordum. İnşallah buraya gelen yoktur diye tahmin ediyorum. Çünkü buradan uçmak gerçekten çok eğlenceli olur diye tahmin ediyorum. Biraz galiba erken veya geç atladık, ikisinden biri. İnşallah ölmeyiz diyorum. Pompalı sevmiyorum ya. En sevmediğim silahları verip duruyor ya. Şunu açalım hemen. M24 verdi. Şunu atmak istiyorum hemen. Şöyle bir atsak. Gelen var mı diye en azından bir bakma. Aa, Scarlet ver. Scarlet'i severim işte. Onu gelen yok diye. Çünkü sıfır ses arkadaşlar. Yani gerçekten çok zor. Ben attım. Şu anda kimseyi göstermedi ya da ben mi görmedim. Gelmemesi bir bakımdan kötü, bir bakımdan... Aa, kırıldı. Yani güçlendirmediğimiz. Tamam, sıkıntı yok. İyi bir doğru. Gidelim arkadaşlar. Çok uzağa fırlatıyor. Şöyle. Hemen aldık. Şöyle hemen şöyle yaptığımız zaman. Adam var mı? Planör bulabilir miyiz bilmiyorum. Bulursak çok eğlenceli olur gerçekten. İnşallah bulabiliriz planörü. Diğer şuna da atladı. Büyük ihtimalle herkes onu atladı ya. Buna kimse gelmedi. Sukula kadar gidiyor mu? Gider belki ya. Gitmese bile yanında Tokilere falan gider diye tahmin ediyorum. 800 metre. Gitmedi. Yolda araba var mı? Aslında Skula'da da geldik şuraya, önümüz. O bayağı gittik. Boş alana düşersek çok kötü olur. Bayağı kötü olur. İnşallah kimse yoktur. Çünkü ikinci fail'i yaşamak istemiyorum. Ha, sıfır ses ya. Gerçekten bu çok kötü bir his yani. Hiçbir şey duymuyorum. En azından şeyimiz var. Hemen yukarı çıkayım da dışarı atacağım hemen arkadaşlar. Hatta şöyle bir şöyle köşeye doğru atsak bir. Bakalım kimler var. Kimse yok. Bir YouTuber'a denk geliyormuşuz. Ama ben mobilden oynuyorum ya. Kim ya, video çekiyorum diye kimse olmaz mı ya? Önceden atlarım. Kimse çıkmaz. School'da da kimse yok büyük ihtimalle. Başka bir mod gireceğim büyük ihtimalle ya. Çünkü kimse yok. Ya da ben adamları atlamadığı bir yere atladım. Ama alan içi bura. Silah şeyi de yok yani. Aha var.
Vay canına!
Arkamda hemen. Aha gördüm. Çok güzel. Şunu aldık şuraya. Şurada çatışıyordu gibi. Sen mi aldın o kili? İyi, çok güzel. Hadi inşallah yaparız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rozhok'a nasıl ışınlandık ama. Hemen şöyle küçük bir yere hemen şöyle park edelim. İnşallah adam vardır. Bir de bana sıksın en azından ya. Ay giremedik, ne oldu? 4x bulursam iyi olur. Oradaki sağlık kiti neyse, demek ki varmış almadığına göre. 4x çok işimize yarar. Hemen şunu atmak istiyorum. Bu taraflarda adam var mı diye şöyle ortaya doğru attım. Kimse yok ya. Alandayım arkadaşlar, bir de yani buraya birisi atlamasa neyse, alandayım. Adam yok bildiğin ya. Buraya girilmiş mi? Yok, girilmemiş de. Rozhok nasıl boş olabilir? Lan dur. Kör oldum. Tamam, sıkıntı yok. Şuradaki ne ya? O kafa mı? Hadi be, değilmiş. Aslında droplara gitsek adam bulabiliriz var ya. Şu uçağın dropuna gitmek istiyorum.
Vay canına.
4x 4. Allah'ım, bir sniper'a şey bulamadık. Drop nereye attı? Neyse bir arabaya gidelim de biz. Burada da adam yok. Bir iki kişi ya çıkıyor ya çıkmıyor. Şeyimiz de var nasıl olsa, tamam. Şöyle basalım. Da drop nerede, hemen şöyle. Lan nerede? Labirente girdik ya. Gerçekten bir dahakine daha sesli oynayacağım. Kulaklıkla oynayacağım. Yani size iyi ses gelsin diye. Oyun sesi geliyordur inşallah size. Vallahi inşallah geliyordur. Yolda geziyorum, kimse bu ne yapıyor demiyorlar ya. Vallahi. Win olursa ama güzel olur bak. Kill olmasa bile en azından bir win. Ben bir duracağım. Drop nerede ya? Vallahi kimse yok. Nereye gidelim? Şu anda alanı bir yere vermesi lazım. Aslında bir alan bekleyebiliriz bir. Rozhok'tan mı bekleyelim? Tepede bekleyelim çünkü alan karşıya verirse köprüyü yiyebiliriz. Hatta köprüye doğru bir gitsek iyi olur. Beklemeyelim de. Şurada köprü var mı, köprü geçişi? Hemen şuraya bakmam lazım bir. Yoksa yolmuş o. Köprü geçişi var herhalde, evet. Buradan bile yiyebiliriz pusu. İnşallah yeriz. Yiyelim. Ya da biz tutalım.
İkisi de mantıklı olur. Yani dolaşıyorum bak, kornaya basıyorum şu anda. Kimseler yok. AWM headshot gibi ölüyormuşuz. Haydi. Şu anda bence alanı o tarafa vereceği için şu köprü tutulur gibi. Şöyle. Kill oluyor da fight nerede çıkıyor? Belki bir elde. Şöyle ben adam yok gerçekten. Adam gıtlığı çekiyoruz. Aha adam. Vallahi adam. Adam değil ki bu, bot gibi ya. Tamam, 4 olsun. Bu da kill sayılıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Gerçek adamı bir kere denk geldik galiba. İlk başta geldiydik, bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Adam yok ya. Ya güzel bir fight dönse iyi olurdu da. Adam gelene kadar keseyim mi? Yoksa şunu çok sıkılırsınız diye tahmin ediyorum. Tepeye çıkmak istiyorum. Arkadaşlar olmazsa alan belli olsun. O zaman görüşelim. Aynen giriş yaptım. Çünkü drop geldi yanımıza arkadaşlar. Alan belli olmadı, olmazsa bir yürüyerek drop'a gidelim arkadaşlar. Ben görmedim, böyle yükseğe çıkayım dedim. Birden gördüm. Büyük ihtimalle adam vardır artık ve alanı oraya verdi. Yürüyerek gidelim. Arabayla gitmek zorunda değiliz. Arabayla çok hızlı oluyor. Oh no. Gerçek adam bu. Ama biz körüz. Evet, cidden körüz.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol.
Şöyle açtım. Vurursam var ya çok güzel olur. Ama o AWP ile benim içimden geçecek. Haydi bismillah, haydi. Göster. Göster. Haydi. Böyle olmaz mı?
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot.
Adamın önünde.
Oh, I'ma light the shit up.
Müthiş. Çok güzel vurdum. Headshot yedi o. Müthiş vurdum var ya. 2x'li adamı kafadan. Kaçmadı orada, hadi. Göster bir daha adam sana, hadi. Oraya biri sıkıyor. Oraya biri sıkıyor. Lan adam önümde. Lan çaldı ya.
Salak salak konuşma lan!
Göster. Aa, şurada. Şurada. Hadi hadi zamanımız var. Hadi alan onda ya. Lan biri daha mı geldi? Ben de şunu bir atayım. Zıplıyor, tanıyamaz <laughs> ilk videom. İnşallah. Açalım mı ki? Mikrofonu açtım. Ama ben konuşamayacağım ki. Duyamıyorum arkadaşlar. Hemen mikrofonu çıkartayım ben.
Kanka ben rank kasıyorum da benimle oynasan olur mu?
Olur olur. Ben de video çekiyordum zaten.
Bak kanka bak ben rank kasıyorum. Bak benim adım Tabutçu, ilk harfi büyük. Tabutçu kabusçu.
Adam var.
Bana arkadaşlık.
Adam var. Sen öldür o zaman. Rank kasıyorsan hadi. Ya neyse vur gitsin ya.
Vay canına.
Bot zaten. Tamam sen saklan o zaman. Oyun sonuna kalırsak görüşürüz.
Efendim kanka?
Oyun sonuna kalırsan görüşürüz.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Size sesi geldi mi bilmiyorum. İnşallah gelmiştir. Gerçekten bir dahakine mikrofonu kulaklıkla yapacağım. Çünkü gerçekten çok kötü oluyor. 5 kilo ulaştık. Çok iyi, yanımızda var. Şu an ooo. Bir adrenalin dönelim. Hiç gerek yok zaten. Bu adam valla Türk çıktı. Bu da rank kasıyormuş. Zaten genellikle herkes rank kasıyor. Bayağı hızlı ilerliyor lan. Keşke arabayı alsaydık ha. Ama sıkıntı yok. Adrenalin bizi bayağı idare eder yani. Kitimizde var diye tahmin ediyorum. Bayağı var. Tamam. İdare eder bizi. Evet, o iki çık. Oha ne oluyor? Adam hepsi alanı ölüyor. Hepsi. Alan o kadar da çok vurmuyor da aslında. Neyse. Hemen geldik. Adrenalin zaten canımızı fuller. Orada da bir körlük oldu arkadaşlar. Onu çaktırmayın. Çünkü şeyi çıkartıyordum. Ya inşallah güzel olur. İnşallah beğenirsiniz yani. 5 kill, bir 7 kill ile bitirsek yeter arkadaşlar. Olmazsa oyunda salarım. Hiçbir sıkıntı olmaz zaten arkadaşlar. Allah oynanmadan tanındık diyecektim ha. Hemen girelim. Oo. Ha, buymuş. Ses değil de bir ateş sesi geldi. Hala da geliyor. Nereden geliyor?
Neyse. Şuraya drop inmiş aslında. Hiçbir şey gözükmüyor ama kafayı iyi vurduk çocuğa gerçekten. İyi ki ölmemiş. Ama yan yana ban yemeyek. Allah ban yiyebiliriz. Olmazsa vallahi çok kötü olabilir. İnşallah ban yemeyiz. Vallahi çok kötü olur. İlk maçımdan da ban yemek. İnşallah güzel bir video olur. Vallahi çok heyecanlıyım. Şu bile kesinlikle devam edeceğim. Yarın muhteşemlik gelecek arkadaşlar. Aslında bugün açacaktım. Bugün bir maç var. Haksızlık olur diye arkadaşlar. Ben o heyecanıyla vallahi pazartesi attıydım. O maçı önemsemediydim ama gerçekten haksızlık olur. Bir alana girmek lazım aslında da. Oraya drop indi. O drop'a da bakmak istiyorum. Bir anda 8x bulmamış mıydık ya? Bulmamıştı demek ki. Şunu atalım zaten. Hızlı şarjöre hiç gerek yok. Çok alanda da alanda diyorum. Çok açıkta da gezmek istemiyorum. Adamlar genellikle pusucu oluyor. İnşallah pusucuya denk gelmeyiz. Orada drop gördüm ben bir tane. 4x, 6x falan bir şey olsa var ya muhteşem olur. Olmazsa biz alana girelim ya. Sıkıntı olur. Şu kulübe alanda mı? Değil. Güzel bir yer almamız lazım. Win olursa gerçekten sevinirim. Şu anda 6 kişi kaldı. O çocuk ölmedi herhalde ya. Yanlışlıkla öldürmeyelim de. Kötü olur. Gerçekten kötü olur. Şu ağacın arkası alan da arkamız temizdir inşallah ya. Hiçbir şey gözükmez mi ya? Oo. Yok adam <laughs> zannettim ya. Kulübe adam oldu. Ya şuna basmak çok küçük ayarladım. Alan bayağı geldi. Şurada olan biri. Oha sakin. Sakinleş. Orada bir buggy var. Alan büyük ihtimalle oradaki yerde bitecek. Ben bir köşeden bakmak istiyorum. Arkalanmak hiç istemiyorum. Aslında alanda oraya verdi. Aa, orada bitmedi. Üstten bayağı şu altta bir kişi olsun. Yok.
Evet, müthiş bir win. Bu kadar arkadaşlar. Sizin için aldım. Siz de bir like atıp abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Bugünlük videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.